Herkese selam. Fiziğine Güven YouTube kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar on birinci sınıf sabit ivmeli hareket videosunu çekeceğiz. Gelin hemen başlayalım. Arkadaşlar bir boyutta sabit ivmeli hareket videosunu izlemeden önce ben anlatacağım. Detaylı T Y T dokuzuncu sınıfta işlenen doğrusal hareketi hatırlamayanlar sürat hız kavramlarını T Y T kampından gidip lütfen yedinci ders olan doğrusal hareket videosunu izlesinler. Daha sonra buraya gelsinler. Ben o kısmı anlat, atlayacağım onun, hani kavramları atlayarak başlayacağım. Mecburen yine anlatacağız da. Şimdi düzgün doğrusal hareket, sabit hızlı hareket grafiği. Arkadaşlar sabit hızlı hareket eden adamın hızı V ise hareket sırasında bu adamın hız değeri hiç değişmeyecek. Hız değeri değişmiyorsa ivmesi sıfır oluyor. İvme hız değişimi demektir çünkü. Dolayısıyla ivmemiz sıfırdır. İvmemiz değişmiyor. Sağ tarafı her zaman pozitif alacağımız için sağ taraftadır hızı, artı V hıza sahiptir ve hızı değişmiyor. Şimdi bu adam V hızıyla bir saniyede x kadar yol gidiyorsa ikinci bir saniyede hala x hız yol alacak. Çünkü hızı hala V. E böyle böyle devam edecek. X, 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 X giderek devam edecek. Yani konumu bir x, iki x, üç x diye kademeli kademeli yükselecek. Düzgün bir yükseliş yapacak. Doğrusal yükseliş yapacak. Tamam. Bu bizim sabit hızlı düzgün doğrusal giden adamımız. Burada bir de şunu söyleyeceğim. Bu grafiğin altında kalan alan burası T'ye bakın. Alan V çarpı T oluyor. E bu arkadaşlar bizim aldığımız yoldur. X eşit V çarpı T. Matematikte de kullanıyoruz ya, yol eşittir hız çarpı zaman. Alınan yolu veriyor olacak alanımız. Devam ediyorum. Tam terse gidiyor olsaydı aracımız eksi V hızı olacaktı. Eksi V ile devam edecekti. E o zaman benzer mantıkla bunun aldığı yol eksi x, eksi x, eksi x olarak devam edecekti. İvme yine sıfır. Aynı grafiği sadece negatif tarafta çizeceğim. Eksi V. E, hız eksi olduğu için alan da eksi olacak. Eksi tarafa doğru konumumuzu arttırıyor olacağız. Şimdi gelelim parabolik olanlara, yani ivmelilere. Arkadaşlar ivmeli olması bakın aracın hızının gitgide artması demektir. Hız değişimi varsa ivme vardır. Birim zamandaki hız değişimine biz ivme deriz. Mesela burada aralıklar birer saniye olursa bizim aracımızın hızı saniyede on metre bölü saniye artmış demektir. İşte bu ivmemizin on metre bölü saniye kare olması demektir. Bunun formülü var tabii ki. İvmemiz Birim zamandaki hız değişimidir. Delta V dediğimiz hız değişimini zamana bölüyoruz. Delta T geçen zaman olacak. Formülümüz budur arkadaşlar. Gelin hemen grafiklerini çizelim bunların. Şimdi sabit ivme ile sağ tarafa doğru hızlanan bir arabamız olsun. Bizim arabamızın ivmesi hareketimiz yönünde olduğunda bizi hızlandırır. Yani ivmemiz pozitif olacak. Bu pozitif ivme bizim aracımıza pozitif yönde V, iki V, üç V olarak kademe kademe hızımızı arttıracak. Düzgün bir şekilde hızlanacağız. Zaten düzgün hızlanmayan kısım müfredatta yok, onu söyleyeyim. Şimdi hız zaman grafiğinin altında kalan alan yolu veriyor demiştik ya biz. Şu alanlar bize yolu verecek. Bakın burası x desek biz. Neden x dediğimi söyleyeyim. Hemen onu matematiksel de göstereceğim. Şuraya t, şuraya iki t'yi yazayım. Arkadaşlar bakın x deme sebebim v çarpı t bölü iki. Buna x dedim. Şimdi büyük alan, bakın noktalı kırmızıyla noktaladığım alana dikkat edin. Büyük alan ise iki v çarpı iki t bölü iki. Yani bunun dört katı. Ben buraya x demiştim. Burası kaç x oluyor o zaman? dört x oluyor. Arkadaşlar şuraya kalan, bakın mavi ile taradığım yere dikkat edin. Tamamı dört x ise buraya kalan üç x oluyor. Yani hareketli. Başlangıçta x yol almışsa ikinci aralıkta üç x, üçüncü aralıkta da beş x alacak bu adam. Geometride benzerlik oranının karesi alanı veriyordu zaten. Buradan geliyor yani. Tabii ki şuraya da çizim yapayım o zaman. Arabanın bir konuma daha arabayı ekleyeyim. Buradaki arabamızın hızı da üç V'ye çıkmış olsun. Bunu ben bir farklı yoldan daha yapacağım ama önce grafik çizelim. Şimdi başta ben x kadar çıktım. Sonra daha fazla üç x çıkıyorum. Sonrasında beş x hepten fazla çiziyorum. Aslında konum grafiği böyle doğrusal artan bir grafiktir. Ona uzaktan baktığımızda o aslında bir parabol oluyor. Şöyle dikleşen maviyle çizdiğim bir parabol oluyor. Hızlanan hareketin konum grafiğine bu şekilde ulaşıyoruz. Millet, hani x eşittir V T formülümüz var ya, ben buradaki V'ye ortalama hız diyorum. Aslında benim formülümün ana hikayesi, ana yapısı bu oluyor. Şimdi bakın ben aşama aşama yazacağım. Birinci aralıkta benim hızım sıfırdan V'ye çıktı. Ortalama hız V bölü iki çarpı T. İkinci aralığa bak bakalım. Hızım birden ikiye çıktı. birden ikiye aritmatik ortalaması bir artı iki bölü ikiden bir buçuk yani üç bölü iki çarpı T diyorum. Üçüncü aralıkta hızım ikiden üçe çıktı. iki artı üç bölü ikiden iki buçuk yani beş bölü iki hızım oluyor. Buradan da bulabiliriz. Buraya x dersek burası üç x, burası beş x oluyor. Yani bu şekilde de bulabiliyoruz. Bunun bir tane daha formülü var, onu yazacağım. Hızlanan harekette X eşittir V sıfır çarpı T artı bir bölü iki A T kare formülü de kullanılıyor. Ben çok sevmiyorum bu formülü ama hani bununla da anlatacağım size. Hani ben x eşittir ortalama hız çarpı zamanla işi bitiriyorum. Bir de A eşit delta V bölü delta T bakın. Onu zaten, bunu zaten kullanacağız bakın. Onu kırmızıyla vurgulayalım. Bunu zaten iki formülde de kullanacağız. İvme formülü hız değişimi bölü zaman. Yol formülü x için V sıfır T artı bir bölü iki A T kare ya da x eşittir ortalama hız çarpı zaman. İkisinden biri. Şimdi geldim sabit ivme ile hızlanan hareketteki formüllere. Arkadaşlar sabit ivme ha, zaten yazmış oldum, pardon, üstte yazdım, kafam karıştı orada. Bu yani şu. Şu şöyle vurgulayalım. Devam ediyorum millet. Hemen sabit ivme ile yavaşlayan hareket grafiklerine. Az öncekinin tam tersi. Hızımız iki, bir düşüyor. Hemen ortalama hızdan bakın x'leri bulacağım. X eşittir x bir diyorum ilk aralıkta. Ortalama hız ikiden bire düştüğüm için iki artı bir bölü ikiden üç v bölü iki çarpı t. İkinci aralıkta hızım birden sıfıra düştüğü için bir artı sıfır bölü ikiden v bölü iki oluyor çarpı t. Arkadaşlar buraya x dersek burası üç x oluyor. Yani üç x bir x diye alıyoruz. Daha önceki aşamada hızım beşten çok pardon hızım üçten ikiye düştüğü aralıkta ortalama hız beş olduğu için beş bölü ikiden burası da beş x gelirdi. İvmemiz bakın ivmemiz ise biz yavaşladığımız için frene basmış araba gibiyiz. İvmemiz negatif. Yani ivme negatif. Eksi A. Hız ise ikiden bire, oradan da sıfıra düşüyor. Hız grafiği düzgün azalan olacak. Konum grafiği ise başta üç x yol aldım. Sonra x yol aldım. Kademeli kademeli düşüyor. Bunun da uzaktan baktığımızda parabolik olarak azalan bir grafik olduğunu unutmayalım. Şimdi bunda da yine ben x eşittir ortalama hız çarpı zaman formülünü kullandım. Bir de ivme için ivme eşittir delta V bölü delta T'yi kullanarak tamamlıyorum. Yani ivmenin altında kalan alan bize hız değişimini verecek. A çarpı T oluyor ya bakın, A T çarpımı delta V hız değişimini verecek. Konum ise hız zaman grafiğinin altında kalan alanla bulunacak. Buradaki alan da bize alınan yolu verecek. X'i veriyor olacak. Şimdi şurayı da şöyle çerçeve içine alalım. Bir de yine bunun da x eşittir bir bölü iki A T kare gibi formülleri var. Bundaki formülde yine aynı x eşittir V sıfır çarpı t. Sadece yavaşlayan da aradaki işaret eksiye dönecek. bir bölü iki A T kare olacak. Yavaşlayan da formülümüz bu. Benim çok tercih ettiğim değil ama ikisini de çözeceğim soruları. İlk örnekle başlayalım.
Doğrusal yolda yüz metre bölü saniye hız ile hareket eden araba K noktasından beş metre bölü saniye kare ivme ile yavaşlamaya başlıyor. Kaç metre yol almıştır bu arada diye soruyor. Bunu çoklu çözeceğiz arkadaşlar. Birinci yol deyip başlayalım. Hemen birinci yol deyip başlıyorum. Şu x'li formülü yapacağım. Yavaşladım ya. V sıfır çarpı t eksi bir bölü iki A T kare ile. Önce bununla yapacağım. İlk hızım yüz çarpı zaman. Zamanı ben bulacağım. Onu ivme formülüyle bulacağım. İvme eşit hız değişimi bölü zaman ya. İvme beşmiş. Hız değişimi yüzden elliye düştüğü için elli değişim var. Bölü zaman. Zaman buradan on saniye çıkıyor. Hemen buraya on yazdık. Eksi bir bölü iki çarpı ivme beş, zaman on. X eşittir bin eksi onun karesi yüz, yüz kere beş beş yüz, beş yüz bölü iki iki yüz elli yaptı. X o zaman yedi yüz elli metre bulundu. Şimdi ikinci yola geçiyorum hemen. Hemen ikinci yol. Şöyle yanında çözeyim de diğer sorularda sileriz. İkinci yol diyelim. Bunu zaten yine kullanacağız arkadaşlar. Tamam. Bu yine gerekli yani. Bunu her türlü kullanıyorum. Hangi yolu tercih edersem tercih edeyim. X eşittir ortalama hız çarpı zaman diyorum. Ortalama hız bakın yüzden elliye düştüm ya. Aritmatik ortalamasını alacağım. yüz artı elli bölü ikiden yetmiş beş. Zamanı biz bulduk ivme formülüyle on. yedi yüz elli metre geldi. Son yöntemi yapacağım. Üçüncü yolu yapacağım. Üçüncü yolda ise arkadaşlar grafik üzerinden yapacağım. Hız grafiği çizeceğim. Basit bir hız grafiği çizeceğim. Hızım yüzden elliye düşüyor. Şu şekilde. Arkadaşlar bunu her türlü kullanacağım. Bakın bu ivme formülü. Zamanı on, her türlü o formülle bulacağım. Başka çaresi yok. Üçüncü yöntemde de hız zaman grafiğinin altında kalan alan direkt yolu veriyor bana. Bana alanı isterseniz yamuk alanı, hani alt taban üst taban topla ikiye böl çarpı yükseklik yap. İsterseniz bölün böyle. Ben bölmenizi tavsiye ederim. Üstteki üçgenle alttaki dikdörtgeni toplarsınız. Yine yedi yüz elli metre gelir. Uzun uzadıya alan hesabı yapmadım. üç yöntemle de çözdüm. Şimdi bakın bu soru dışındakileri üç yöntemle çözmeyeceğim. Uzatmak istemiyorum çünkü. Şimdi bir iki tane yöntem seçer yaparız. Arkadaşlar burayı siliyorum çünkü sağ taraftaki soruyu çözeceğim şimdi. Şuraları şöyle hop, seçemedim. Gel buraya.
Tutup şunun üstüne alalım sonuçta. Bu onun cevabı. Şimdi sağ taraftaki soruya yaklaşıyorum. Karşılıklı birbirine doğru hareket eden araçlardan Y sabit yirmi ile giderken X ise sabit ivme ile yavaşlamaya başlıyor. altı saniye sonra karşılaştıklarına göre. Önce Y'yi bir taşıyalım bakın. X iki diyelim. Bu adamın gittiği yola da X bir diyelim. X bir artı X iki iki yüz on metre yapacak. Önce X ikiyi bulabiliriz. Çünkü o sabit hızlı gidiyor ya, direkt V T'den onu bulabiliriz. Hızı yirmi, altı saniye geçmiş. X iki buradan yüz yirmi metre yapıyor. Millet o zaman burası yüz yirmi metre ise X bir iki yüz on eksi yüz yirmiden doksan metre gelir. Şimdi ben buradan sonra X eşittir V sıfır T eksi bir bölü iki A T kare formülünü kullanarak bulacağım. doksan metre gidiyormuş. İlk hızı otuzdu bu adamın. X bir için yazıyorum, onu unutmayın. Zaman altı idi. Eksi bir bölü iki çarpı A çarpı altının karesi. Buradan bitireceğiz bakın soruyu. doksan eşittir yüz seksen eksi. E, altının karesi otuz altı. ikiye böldük. on sekiz çarpı A oluyor. on sekiz A eşittir doksana. Her iki tarafı on sekize böldüğümde beş metre bölü saniye kare yavaşlama ivmesi bulunuyor. Bu yöntemle tamamladım. Dediğim gibi her soruya üç yöntem yapmayacağım. Şimdi geldim bu soruya. K ve L noktalarından aynı anda beş ve ikilik hızlarla geçen araçlar eşit ivmelerle yavaşlamaya başlıyorlar. Ve M noktasından bakın M'den her ikisi de V hızıyla geçiyormuş. Aynı anda mı geçiyorlar? Onu da bulmamız lazım. Şimdi soruyu okuyorum. Aynı anda yola çıktılar ama aynı anda geçiyorlar falan demedi. Farkında mısınız? Sadece eşit ivmelerle yavaşladılar dedi. Şimdi K arabasının bakın ivme formülü hız değişimi bölü zaman ya. Arkadaşlar bizim K arabamızın hızı beşten bire düşüyor. dört değişim var. O zaman ben buna dört saniye diyeyim. Şimdi L arabasının ise hızı ikiden bire düştü. Birlik hız değişimi var. O zaman aynı ivmeyle bir hız değişimini bu bir saniyede yaptı gibi düşünebiliriz. Hani buradan yakalıyorum. İvme eşit ya. Hız değişimiyle zaman orantılı. K'nın dört hızı değişti, dört saniye dedim. L'nin bir hız değişimi var, bir saniye dedim. Şimdi bu sefer ortalama hız zamanı kullanacağım. Bakın K M yolunu yazıyorum. Ortalama x eşittir ortalama hız çarpı zaman formülünü kullanacağım bu sefer. K'nın hızı beşten bire düştü. beş artı bir bölü iki ortalama hız diyelim. Zamanı da dört. Buradan K M yolu altı bölü iki üç yapıyor. üç V çarpı dört T'den on iki V T geliyor.
Arkadaşlar bir de L M yolunu bulalım. Bu arabanın hızı da ikiden bire düşüyor. Ortalama hız alacağım. Çarpı zamanı t. Oradan da L M yolu iki artı bir bölü ikiden üç bölü iki, yani bir buçuk t, bir virgül beş V T diyelim. L M'yi bulduk. Şimdi K L yolunun uzunluğunu soruyor soru bana. K L yolunun uzunluğu şu kısım. Yani tüm on iki V T'den on iki V T olan adamdan bir buçuğu çıkartarak bulabiliriz. Çünkü burası bir buçuk. Tamamı on iki. Oradan da K L yolu on buçuk V T geliyor. K L yolumuz on buçuk. L M yolumuz bir buçuk. İkisinin oranını soruyor bana. on buçuk bölü bir buçuk kaç geliyorsa. Bitirdim. Matematiksel oranla işim yok. O sizde. Yandaki soruya geçiyorum hemen. Biraz işlemli bir konu. Tatsız bir konu. Başlangıçta hızı elli metre bölü saniye olan aracın ivme zaman grafiği verilmiştir. altıncı saniye sonundaki hızı. Arkadaşlar ivme hız değişimi bölü zaman demiştik. Bu formülle yapmak yerine bu sefer ivme grafiğini verdiği için konuyu az önce anlatırken söylemiştim. İvmenin alanı hız değişimini veriyordu. Buradan bitirebiliriz soruyu. on çarpı iki yapıyorum bakın. on çarpı ikiden burası artı yirmi hız değişimi. Alttaki alan ise eksi on çarpı, bakın ikinci saniyeden altıncı saniyeye dört zaman var burada. Eksi kırk geliyor millet. O zaman benim hızım bir artı yirmi artmış. Sonra eksi kırk azalmış oluyor. Yani hız değişimimiz alandan artı yirmi eksi kırk toplamından eksi yirmi oluyor. İlk hızımız elli idi. Eksi yirmi değişimle hızımız otuz metre bölü saniyeye düşmüş olur. Bunu da tamamladık. Daha sınav sorusu gibi olan sayfa burası, onu söyleyeyim. Şimdi bir sonraki sayfada biraz da grafik üzerinden anlatımlar yapacağım. İlk grafikte şekildeki konum zaman grafiği verilen aracın hız zaman grafiği nasıl olur dedim. Arkadaşlar değişkenlikleri parça parça yapacağım bakın. İlk kısım burası ya, V bir diyorum oraya. Aldığım yolu zamana böleceğim. iki x gitmişim iki t'de. Buna bir v diyelim biz. V ikiyi hesaplayacağım hemen. V iki ise bakın kırmızıyla gösterdiğim yere dikkat edin. Şurası. Konum iki x'ten dört x'e çıkıyor. Yani iki x değişim var. Geçen zaman ise bu sefer bir t bakın. Onun için bir t'ye bölüyorum. Buraya da iki v diyebilirim. Şimdi üçüncü zaman aralığındayım. üçüncü zaman aralığı şu. Konum bakın dört x'ten bir x'e düştü. Yani eksi üç x değişim var. Yine bir t zaman aralığında oldu bu. O zaman burası da eksi üç v oluyor. Şimdi bir hız grafiği çizelim hemen şuraya. V T grafiği, hız zaman grafiği.
İlk başta hızımız bir olacak. Sonra hızımız iki olacak. Sonra hızımız eksi üç V olacak. Şöyle zamanları da bölmelendireyim. İlk başta burası. Ve ikinci aralıkta, yani bir ve iki zaman aralığında hızımız ikiye çıkıyor. Hemen onu da maviyle göstereyim. Şurası oluyor. Noktalı da tamamlayayım. Mavi kısımlar hızın olduğu yer. Hemen üçüncü kısma geliyorum. Üçüncü zaman aralığında hızımız eksi üç V olacak. Oradaki hızımız da bu. Mavi kısımlar hız grafiğimizdeki hız değerleri. Bunu kaçırmayın. Hemen devam ediyorum. O bir beklesin. Önce sağ tarafı yapalım. Şekildeki hız zaman grafiği verilen aracın ivme zaman ve konum zaman grafiklerini çizelim demişiz. Parça parça yapıyorum yine. İvme formülüm hız değişimi bölü zaman. A bir ivmesini yazıyorum şimdi. Bakın eksi V'den sıfıra bir V artı bir V değişim var. T. Buna A desem. A iki ivmesine geliyorum. Burada da sıfırdan V'ye çıkmış bakın. Sıfırdan V'ye çıkmış. Yine artı V değişim var. T zamanda bu da A oluyor. Üçüncü aralıkta ivmemiz arkadaşlar. Üçüncü aralıkta ivmemiz bakın V'den bu sefer sıfıra düşüyor. Geri düşüyor. Yani eksi V değişim var. T zamanda o zaman ivme eksi A. Hemen ivme grafiğini çizelim bu adamın. İvme zaman grafiği. Zamanları şöyle üç bölme olarak yapalım. İlk iki zamanda ivmemiz A. Pozitif yani. Şu şekilde olacak. Üçüncü zaman aralığında ivmemiz eksi A. Budur. Grafikler yatay bir şekilde gidecek. Tamam. Hikaye bu. Şurayı da tamamlayayım şöyle. İvme zaman grafiğimiz bu. Arkadaşlar konum zaman grafiği için ise ortalama hız çarpı hız ya da alan yapacağım. Alandan gideceğim bakın. Şu alan. Burası V T bölü iki. Ama eksi. Buna eksi x desem ben. Şurası V T bölü iki üçgenin alanından, yani artı x oluyor. Ve son parça yine V T bölü iki oluyor üçgenin alanından, yine artı x yapıyor. Şimdi bunu bunun grafiğini şuraya çizeyim. Çünkü bakmamız gereken şeyler var. Konum grafiğinde. Konum zaman grafiği. Arkadaşlar konumumuz başta eksi x, geriye gideceğiz ya biz. Sıfırdan eksi x'e gideceğiz. Ama bakın çok kritik bir şey var. Burada hız eksi birden sıfıra gidiyor. Yani sıfıra doğru yaklaşıyor. Hızın sıfıra yaklaşması yavaşlamak demektir. O zaman burada yavaşlayan şekilde çizeceğiz. Yani bu kapalı eğri vardı ya, o şekilde çizeceğiz. Sonra bir artı x yol alıyorum. Eksi x'teydim, artı x'e gideceğim. Yani sıfıra döneceğim. Eksi x'ten artı x yapıp sıfıra döneceğim. Ama bu sıfırdan uzaklaşan bir grafik ya. Hızlanacağım. Onun için hızlanan şekilde parabolü çizeceğim. Son aşamada pozitif gidiyorum. Sıfırıncı konumdan artı x'e çıkacağım. Ama bakın sıfıra doğru yaklaşıyor hız. Yani yavaşlayan eğriyi çizeceğim. Şu şekilde çizeceğim. Bu eğrilerin şekli de sizin için önemli olacak. Bilginiz olsun. Son sorudayım. İvme zamandan hız zaman ve konum zaman istiyoruz. Alan alarak gidebilirim. İvmenin alanı bize hızı veriyordu. Şuraya V desek. Burası eksi V. Burası yine artı V oluyor. Hemen bunun hız zaman grafiğini çizelim. Önce arkadaşlar bir sıfırdan V'ye çıkacağız. Hop, hız grafiği düz çıkar. Parabolik hız grafiği olmaz. Müfredatta yok. Sonra bir eksi V kaybedip yine sıfıra döneceğim. Son aşamada bir daha V kazandığım için hop tekrar V'ye çıktım. Bunun altında kalan alanlar bize yolu veriyordu. Hemen konum grafiğini alta çizelim. Konum, zaman diyelim. Arkadaşlar alanlar aynı bakın. X, X, X diyebiliriz. Eşit alan ya. Tabii ki hepsi, hepsi pozitif. Şimdi baş hep X çıkacağım. X, bir X daha çıkacağım iki X, bir X daha çıkacağım üç X olacağım. Ama başta hızlandığım için sıfırdan uzaklaşıyorum. Hızlanan parabol. İkinci aralıkta yavaşladığım için yavaşlayan para, parabol ile iki x'e çıkacağım. Son aşamada gene hızlandığım için hızlanan parabol ile üç x'e çıkacağım. Bu şekilde üç aşamalı bir grafik elde etmiş oldum. Sabit ivmeli hareketi de tamamladık arkadaşlar. Kanala abone olmayanlar hemen kanala abone olsunlar. Videoyu beğensinler, daha sonra kapatsınlar. Diğer derslerde görüşmek üzere.